Arkadaşlar, telefonu mecbur şuraya koymam gerekiyor. Evet, şöyle. Vuruş aldık. Sabah siftahı değerli gönüldaşlar. Ya bismillah. Kepçe maalesef arkadaşlar. Ya o kaçtı. Koparmış da. Kopardı ya. Kopardı baba. Kopardı, kopardı. Vay vay vay. Sabah siftahı misinayı kopardı. Hayırlısı. Evet arkadaşlar. Tüm gönüldaşlara bu arada hayırlı sabahlar dilerim. Evet, alandayız. Tüm gönüldaşlarımıza günaydın diyelim. Evet, milli vuruşu aldık ama maalesef kopardı düzeni arkadaşlar. Sert bir vuruştu. Evet. Sabah aydınlığındayız. Evet, berrak bir hava var. Evet, milli düzenimizi ufaktan zalim kartalımızı da çekelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Gökbörü Barikat Kayıbeyi çadırıyla rahat bir uyku aldım arkadaşlar. Evet, herkese günaydınlar olsun. Hayırlı sabahlar. Gününüz güzel olsun can dostlar. Evet, birinci nasibimizi kaçırdık. Misinayı kopardı gitti. Lakin sıkıntı yok. Maraton yeni başlıyor. Vira bismillah dedik. Evet. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı alandayız. Yaşasın bağımsız kutsal Türk devleti.